Closer'la konuşsam sorun olur mu abi? Valla idol. Sorayım. Can, senin Kira diye benim bir e, duo var Jungle. Nidalee O T P gibi bir şey. Nidalee bayağı iyi oynuyor. Ha gerçi gelmiş.
Hı hı.
Konuşmak istiyormuş seninle, sorun olur mu diyor. Geldi.
Abi sorun olur ya, doğum günüm bugün.
<laughs>
Kira ne yapıyorsun?
Doğum günü kutlu olsun abi.
Teşekkür ederim. Nick'in güzelmiş.
İdol ya.
Nereden buldun?
İdol ben.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Kira şu anda elleri titriyor.
Diyecek bir şey bulamıyorum şu an ya biraz.
Sen benim karşıma gelmedin mi ya bir ara?
Evet evet Talon maçı. Zinza Talon.
Karşıma gelip şey yazdı bana Oli. Ne yazdın sen bana?
Yıllardır bu anı bekliyordum.
Yıllardır bu anı bekliyorum.
Vay. Ka- Yarık mı oldu?
Sonra ne oldu?
<laughs> Abi ama idol var karşıda, nasıl yenelim ki adama?
Delik mi oldu?
<laughs> Troll varmış.
Hmm.
Olsun, bir dahaki karşılaşmada.
Yok, idol var dedim.
Eyvallah kardeşim.
Ama şey oynuyor sadece Can. Nidalee oy- oynuyor sadece.
O da bir kere daha
Biraz bir şey söyle de başka çarları falan da oynasın. Nidalee Challenger seviyesinde falan oynuyor bence. İyi yani.
Yaştan dolayı normal ama ya.
Öyle mi diyorsun?
Zamanla öğrenir. O yaşlarda ben de Ki- Nidalee Kindred dünyanın en O P hero'ları diye sanıyordum. Sonra gerçek dünyayı anladım.
Ama sen mesela bir anda böyle şey oldu. Çok böyle on katına falan çıktın yani. O taktiği versen belki Kira da öyle olur.
<laughs> Daha bilmiyorum.
özel ya adam.
<clears throat> Kira Phoenix Esports'un jungler'ı mı abi?
Oyun yok değil. Ama şey, başka şampiyonları oynasaydı belki düşünürdük seneye. Dur sana bir teklif ettik. Closer yüzde elli verdik bak. yüzde elli T C L
yüzde elli Phoenix Esports kurtarmaz. Senin takımın adını taşıyorum ben.
ama bir yıl oyun bak şöyle düşün. Şey gibi düşünmeyeceksin.
Ben oynayacağım bir de takımda.
E tabii canım. E başka ne yapacaksın?
Oo. E, takım ortağı abi.
E başka Tamam işte ya para yatırmadan bir yıl oynayacaksın, ömürlük şeyin olacak. Yani şey gibi düşünmeyeceksin. Bir yıl boyunca oynadığın o parayı bir yıl diye hesaplamayacaksın.
Ne olacak?
Ömürlük takım. yüzde elli
Çok kötü teklif abi.
bence iyi ama buraya ben Kalista patlatıyorum ya.
<laughs>
Memo lütfen mikrofonu çok kötü konuşma ya.
Lee Sin alayım hadi.
Oy, Lee Sin Kalista.
Benim çarlara dönelim. İmza şampiyonlarımızı mı çektik? Bay Mızrak ve Bay Kör Keşiş.
<laughs> Bay Kör Keşiş.
Nidalee Ezreal. Ya adamlar dünyanın en kanser çarlarını almakta bir numara herhalde ya.
Bence feci N P C çarlar olmadılar mı ya? Yok ederiz.
Abi düşük eloysa öyledir de K'Sante yoruyor ya.
Sante'nin W'su feci Brock.
Ha, Syndra'mız var.
Oo.
<laughs> Zyra.
<laughs> Abi ne alaka mesela? Hani ana.
Ben böyle oldum, direkt reportluyorum yanındaki ünleme, ünleme basıp. Umurumda değil iyi olup oynamadığı, oynayıp oynamadığı.
Soraka gelmesi adamlar için daha iyi oldu. Alabileceği en iyi pickti bence bu şeye.
Öyle mi?
Tabii. Ya Nautilus falan alsa zaten ölecek yani. Bir şey kazanamayacaklar ki yine.
Sen sen. Bu adam Challenger top lane o tipi. dört milyon Nidalee.
Top lane'de oynuyor Nidalee. Jungle'da oynuyor şimdi.
Ee, bu adam iğrenç. Sen sen.
Karşı Camille de Türk.
Yok, evet. Nasır'ın top lane.
Ha, Gakkoş gelmiş.
Adamlarda K'Sante mid mi var? Syndra First Strike'da farmlar bunu ya.
Hmm. Bu yeni Sante'nin W'su feci broken.
C C'leri yok.
Hiç yedin mi sen o ulti bastıktan sonra W? True damage falan atıyor.
Yok.
Yarı can atıyor. Haberin olsun. Ultiden sonra o W şeyini basarsa tek atıyor. Botta waves tek olacak.
Tamam. Ben full clear atacağım. Bot scuttle'la oynarım sonra.
Nice. Soraka no flash.
Bu adam bot side'dan başladı. Topa gidecek.
Hmm.
Canları azalırsa belki bakarız. Ama adamlar bariyer ile oynuyor.
Botta bir şey zor ya.
Zor gibi.
Yani bir tık low oldu aslında da. Ee, bakılır.
Diğer wave bakayım Scuttle'dan sonra.
Bakılır. Soraka e, çok az.
Scuttle'dan sonra bakacağım. Ha, ward attı galiba.
Atar mıyız? Atarız bence ama emin de değilim.
Deneyelim. Ölmeyiz yani.
Ee, bomb plating'ini aldım.
Ben Q tutturunca gireceğim Soraka'ya zaten.
Tamam. Flash yok.
Soraka'nın yanına gidip E'ye basacağım.
Hadi bakalım.
Yo, bok koktu bir anda.
İğrenç mi oldu? Okey.
Çok iyi oldu bu arada.
Yalandan yani yalan bir şeyler oldu bakalım.
Güzel.
Evet.
Yardım edeyim mi yoksa wave base atayım.
Yok, pushlamayacağım. Pushlamayacağım.
Güzel güzel.
Nice. Şu wave kulenin altında
Abi yirmi altı yaşına girdiğimiz için tutmuyor Q'lar oluyor ona göre.
<laughs> harbiden. <laughs> Yaşlandık.
Ama zamanla zamanla açılır.
Yok yok. Yok yok. otuz yaşta erkeklerin refleksi peak yapıyormuş. Sen scale oluyorsun da.
Harbi mi? Abi Valorant oyuncularının geçen paylaşmışlar yaşlarını.
Vallahi.
Adamlar çok yaşlı ya.
E tamam işte onu diyorum ya, otuzda bilimsel bir gerçek. otuzdan sonra düşmeye başlıyor. Bot böyle şu anda. Slow push.
Drake'e oynayalım ya.
Drake solo alabiliyor mu?
Nidalee top. Alırım, alırım gidip şimdi. Gösterdim ama burada olduğumu sıkıntı olmaz. Topa bir daha gank atacaklar. Pushlayıp çıksın. altı oluyorum Drake'den sonra bu arada.
Biz kestik galiba.
Onun flash'ı var. Helal.
Abi top büyük sıkıntı ya.
Top lane yine öldü.
Ne yapıyor ki o yani?
Sıkıntı yok ya, o int diyecek zaten belli.
Camille sıkıntı olacak ben diyeyim.
Soraka'nın flash'ı var değil mi hala?
Bence e, o var. Bilmiyorum. O level birde attı ya flash'ı. Direkt vardı muhtemelen de.
Karşı jungle'a girmek istiyorum ya.
Olur.
Adam zaten toptaymış.
Ee, bot...
Dive atalım bota.
Hı-hı. Dive atalım. Artık ölme ama ya.
sıfır dört oldu ya.
Ezreal'ın bariyeri yok. Flash olabilir. Oy. <laughs> Ezreal ne yaptı lan öyle? Nice, flash'ı da attı.
Abi garip şeyler yaptı. Çıkalım ama Nidalee gelecek base'den.
Acaba.
Çıksın çıksın çıksın.
Şun...
K'Sante geliyor. Nidalee'ye bakarız.
Onun flash'ı var sanırım. Öldü.
Öldü. Nidalee geliyor ama.
Sante geliyor, Sante geliyor.
Ay şey, K'Sante geliyor.
Oynarız bu arada. Sante'ye... Hmm.
Öldüm ben. Ya bizim Syndra tüm dünyaları dolaştı. Garip garip yerlerden geliyor. Bir kill alırsan iyi gibi. Oy. Syndra burada.
Hadi. Vallahi adam kill alsın diye her şeyi yaptım orada. Okey gibi.
Güzel bence.
Syndra niye sekiz saat sonra geldi ya?
Ölmez ya. Ez tam kötü olmadı. Bayağı iyi oldu hatta.
İyi.
Yani top lane versus bot lane savaşı olacak da Camille biraz O P çar.
Camille O P.
Ama Syndra'mız da fast şimdi.
Heh, evet işte orada o var. Yani ben çok bir şey yapamayacağım o Camille'e.
Dive bakabilirler yine, topa bekliyorum.
Biz botu atacağız galiba dayı.
Yani Nidalee bunun arkasında bekliyor bence.
Helal, eline sağlık. Okey.
Yani shutdown aldım, güzel oldu. Abi fark ettiniz mi? Yine internetim gitti, Nidalee'ye Q tutturdum da. Yaş yirmi altı ilk internet gitmesi. Ha böyle oldu.
<laughs> İlk Lee Sin Q'su, ilk Lee Sin.
Gra grablara bulaşmıyorum ya ben bu arada. Gitmiyorum bile oraya.
Şey olunca ne olacak acaba?
Bot kulesini almaya oynayalım.
Şu bot kuleyi alıp topu swap atsak ne olacak? Onu merak ediyorum ya. Kötü de olabilir.
Bunlar yine topta ama wave'i aldı Jax. Artık gold vermiyor zaten. Biz bot kuleyi adamlardan önce alırsak güzel olur ama.
Evet. Direkt alalım o zaman bu wave'i ya sanki.
Geliyorum. Bot kasılı alıyorum. Bot, bot kuleye oynayalım acilinden. Adamlar alacak yoksa.
Olur. Üstüne bir de Dragon cila niyetine.
Evet evet. Ama bu wave'i koruyalım. Tamam, Zyra almasın abi hatta.
Next wave'i de beraber pushlayalım.
Güzel.
Ya da... Okay. Dragon alacağız değil mi?
altı grabla alacağız alacağız. Ben tek alırım bu arada. İstiyorsan lane swap atmak istiyorsan base at, topa git.
Yo, kötü gibi.
İyi tempon olsun ya.
Ama sen lazımsın ya topta. Yani gidersem ölürüm orada. Beraber gitmemiz lazım.
Tamam.
Top bile de gitti zaten.
Ya o devam ediyor bak. Buna ama. Hmm.
Temposu kötü ama.
Şunu. Zyra gel, Zyra gel.
Adamı kesemeyiz ya.
Şuna sen mi baksan ya acaba? Adam bunu da aldı vallahi, helal olsun.
Aldım onu da.
Adam aldı ya vallahi.
Oha.
Hmm, ne yapıyoruz?
O çok kötü oldu.
T P attı. Şuna giriyorum ben ya.
Kola. K'Sante'nin ultisi yok zaten. Abi Zyra'nın böceklerde kaldı ya.
Topu pushluyorum, bota bir şeyler yapıyor.
Bottan beş plate alacak o adam.
Oradan da beş B. E biz de buradan alacağız da işte ne bileyim Camille taşıyacak mı sonra? T P geliyor buraya.
K'Sante topa T P attı.
Hmm.
Onu kesemeyiz. Ben Ezreal'a gidiyorum.
Deli burada.
Sana koşarım. İyisin gibi ama.
İyi.
Kaç abi. K'Sante gelecek.
Okeyim ya.
Seni buradan çıkartmamız lazım.
Şuradan mı geliyor?
Slowlayacağım. Dash attı.
Ulti vermiyorum.
Onun ultisi yok galiba.
Oo. Oo. Yani.
Çıkalım, Camille geliyor.
Ezreal aldı shot. Useless ya adam. Whatever.
Ölüyoruz valla. Herald alıyorlar. Bakacağım ben bir tık.
Geliyorum.
Benim canı az. K'Sante burada. Ultisi var.
Ultisi var. Geri geliyorum ama Camille'i gö Jax'a T P. Oyna buraya, oyna buraya. <clears throat>
Oynuyorum.
Var mı?
Bir şeyler oluyor.
Biz Ezreal'ı kesiyoruz.
Kesebiliyorsanız çok iyi.
Camille'i gö Camille botta.
Camille bot kuleyi alacak abi.
Hop. Herald'ı alalım.
Nidalee'ye bakıyorum. Ne yaptın sen?
Kesersen okey gibi.
Okay. Ne yapalım yani? Camille'in dünyanın en güçlüsü olduğunu kabul edip oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Onu ne yapacağız işte ama benim planım yok.
O adamın ultisi yok. Biraz duruyorum öylesine.
Ben gelmeyeceğim.
Bir şey olmaz zaten.
Böyle bakıyorum ama.
Base atıyorum.
Nasıl durduracağız peki?
Ben keserim bu arada onu.
Ha, kesebiliyorsan sen iyi. Onu bilmiyorum işte.
<laughs> Yani ümit ediyorum.
<laughs> Bakalım. O öyle yapabiliyorsan kazanırız oyunu bence.
Üçüncü Drake fight'ında item farkı o kadar olmayacak. Oynayalım orayı.
Evet, o da önemli. Şuraya bassam mı ben acaba? K'Sante topta.
Bu ne oğlum ya? Bas gitsin.
Basmadım.
Syndra'ya bakıyorum. Şey, Soraka'ya.
İşte basacağım şeyi.
Bas bas, bunlar zone.
Hmm.
Abi yalnız pop yemesin ya bu.
Zyra öleceğim. Ne yapıyorsun? Başladık ya direkt buna.
De, başlayalım başlayalım.
Rush rush.
Benle sen smite'larız bu arada bunu.
Hmm. Bence gel gelinmeyecek zaten ama. Gelebilir.
Gelmeye çalışıyorlar da aldık.
Tamam, gelmiyorlar. Nice. Ee, mid kuleyi vermek istemiyorum. E basacağım.
Gidiyorum gidiyorum buraya. Fight zorlarım burada.
Camille'i görmüyoruz.
Bakacağım.
Jax T P var. Jax T P atıyor. Sante'deyim. Sante'deyim.
Çok kötü oynadım ya. Of. Ulti bile atamadım.
Ben iyi oynuyorum. Ben iyi oynuyorum.
Okey.
Oo.
Abi çok iyi.
Helal. Okey. Kim aldı shot?
Soraka'nın silence'ı bacaklarımı kırdı abi. Niye düşünmedim onu?
Flash son anda çok iyi olmadı ama iyi. Nice. Bu.
Keşke Zyra'da kalmasaydı. üç lira ikimiz var. Yani bu benim hiçbir şey kullanmadan intlediğim bir fight'tı. Ona rağmen güzel oldu.
Hmm.
Kazanırız bence.
Sen şey yapsan iyi olabilir bu arada. Camille'in dahil olduğu fight'lara peel atıp Camille'i ultilesen falan benden maybe.
Olur. Sen front'u kesersin o zaman.
Hmm.
Bence o top kuleye aldın mı? Yani biz sana doğru koşalım.
Alıyorum ya.
Kötü bir şeyler olabilir.
Bir şey geliyor. Kedi geldi. Ne oluyor?
Kedinin flash'ı yok sanırım.
Dedim biraz ama ölmeyeceğim gibi.
Aa, çıksın bu çocuk.
Yani. Base atacağım ben.
Tamam.
Kule low. Belki sen pushlayıp alsan.
Santa'ya karşı hiçbir şey yapamam ki. Tam flash yok Nidalee'nin, güzel.
Nice.
Ama ölür mü ya? Gidip vurayım bir.
Bence Zyra vurursa ölebilir. Zyra. O. Syndra da geldi.
Bana ulti bakıyor. Vermiyorum.
Verme. Okey, nice.
İyi.
Peki, ben de bir tık botu savunuyorum.
Base atıp geliyorum sana.
Botta bir şey yok. Seni jungle'ını alıyor Camille. Bot side jungle'ını muhtemelen.
Şu an bir şey yapamazlar.
Aha. Sonra kaça...
Biz yapalım, biz yapalım, biz yapalım.
Aynen.
T P geldi Syndra'dan. Baron burası. Yok, Baron yokmuş map'te.
Belki Zyra'ya bak, bak bakayım Nidalee'ye. Kesersek baron yaparız.
Nidalee'nin flash'ı yoktu galiba. Evet, flash'ı yok.
Kovaladık mı? Kovaladık mı?
Bence deneyelim hadi. Flash'ı yok. Ha, sana atlıyor.
Ha, flank attım. Oo. Neş, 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 Neş.
Fena dedi. Bence deneyelim.
Tabi tabi.
Ultim de geliyor. Go go.
Fight'a dönelim ama galiba. Durumsal bakarız ya.
Tamam.
Bir başlayalım. Jax gelse mi ama ya? Camille base atıp gelecek bence buraya.
Gelsin bence. C C'si önemli şu an.
<clears throat> Sante burada. Ya Zyra'ya ultim var.
Vuralım ya bir vuralım, ne oluyor bakalım.
Dönmek daha garanti olacak genel olarak ama bir...
Duruma göre, duruma göre vuralım.
Evet, tamam. Ya kötü, kötü pozisyonda kalmak istemiyorum.
Bu arada hızlı yapıyorum.
Bitirdik ya. Bitir bitir bitir.
Sen E'yi erken atarsın. Camille yetişemedi bile bence.
Hmm. üç K'da atacağım E'yi. Az şey yaparsın.
Tamam. Ben kaçar.
Güzel. Bakıyorum bakıyorum.
Ee, geliyorum. Var mı? Çok iyisin. Helal sana be.
Öldü o.
Öldü değil mi?
Nice. Burada şey var.
Nice. Santi'ye bak ya, bak bak.
Kes abi bunda.
Ultisi vardır herhalde.
Bakıyorum, bekliyorum. Vermiyorum angle.
Ben base atacağım.
Blue'larını alalım mı?
Olur, yardım edeyim. Gromp'u da çıkıyor. O zaman Gromp'u da alalım ya. Ona base atabiliriz galiba.
Topa gidecek o adam ya. Ben bir tane base attım, geleceğim base'den yetişirim.
Hmm. Bir anda Camille bitirmesin de bir şeyler olup. Onu hmm, düşünelim.
Abi o işte onu tutmak için gelip gidiyorum.
Ben biraz move at.
Bir kere ya bu wave'i alsak tamam ya. Biz gidip Drake'e oynayalım. Chantec Drake çok oldu. Bunu alırsak kesemezler seni kolay kolay.
Op mu? Çok iğrenç değil mi ya bu? Bence
Bence okey.
bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin.
Vurdum.
Geldim. Flash'ı şuradan uçacağım ama uçtum uçtum. Ulti vermemeye.
Kestim onu. Bana bakıyor ulti.
Tamam.
Tamam atsa bile
Hmm, var mı W'un? Çok iyisin. Dragon alalım. E çekeceğim.
al abi sen onu.
Aldım. Soraka'ya da geldim. Şu yukarıda ezreal Mezreal var. Onlara devam edelim.
Öldü belki.
Devam devam. Ulti atacağım şey.
Ezreal'a Q bakıyorum da yemedi.
Nice. Camille belki
Wave'imiz yok. Base atıp ben koruyayım. Evet, tamam gelmiyor. Bitiririz bu arada. Bu adam bir v birde Camille'i kesti.
bitebilir. Biter. kırk saniye Camille, adamlar useless diğerleri zaten ya. Jax bir v birde Camille'i mi kesti?
Evet.
Ama mental olmuştur ya. Muhtemelen böyle trollemiştir.
Evet. Q tutturursam kicklerim.
Gel, girdim ben girdim ben.
Go.
Nice. Allah oğlum o, o. <laughs> Biraz fazla güçlü adam. <laughs> Nereye? Oha! Ben ilk defa o kadar uzun uçuran bir Lee Sin ultisi gördüm hayatımda ciddi.
Harbiden. Fena uçtu. Güzeldi bu ya.
Nice. Good one.
Nice'tı. Ama de only. <clears throat> Güzel. Direkleri stackleyince güzel oldu ya.
Evet evet. O önemli ya.